Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız. Şimdi P K X D oynuyoruz. Bilmeyenler için de Google'dan indirebilirler. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunu ben anladım. Bu kiralık. O yüzden zamanı biraz sonra biter. Çık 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 çık. Şuna gidiyoruz. Bunu da yaptık. Anladın mı? Aa, uç. Atladık. Çok az saniyemiz kalmış. Neyse. Bitti zaten. Ama bunun kiralıklı bitti mi? Hayır, bitmemiş. Zaten bir şey varmış. Şimdi arkadaşlar buradan çıkınca ne olacak ben hiç bilmiyorum. Köpek sakın gitme. Köpecik ne istiyorsun? Aa, su istiyormuş. Hadi atlayalım. Bu arada arkadaşlar P K X D'de bir yerde bir yerde yüksek bir yerde atlayınca ölmüyorsunuz. Aa, arkadaşlar bu kız beni bu kız beni arkadaşlık isteği etmişti. Aa, her yeri neden boş evin? Sadece yatak mı var? Aa, düştüm. Bu demir ne? Demir ne için ki? Evet, başka biri. Aynı kız değilmiş. Şimdi aa, düşüyordum. Sadece arkadaşlar. Sadece arkadaşlar buradan düşünce ölüyorsunuz. Başka hiçbir yerden yüksek bir yerde düştüyseniz ölmüyorsunuz. Aa, köpeğim susamıştı doğru. Ay, evimize gidelim.
Şimdi arkadaşlar köpeğimiz suyunu, suyunu içmiş. Tamam, seviyesi yükselmiş. Bir de banyo yapalım. Bence kirlenmiştir. Köpeğim, köpeğimizi bekliyoruz. Bence şimdi bitirsin banyosunu. Arkadaşlar ben bence ben bitirsin banyosunu dediğim zaman bitirmiyor. Orada bir çarpı görüyorsunuz. O çarpıdan köpeğiniz gelebiliyor. Bu ara arkadaşlar ben YouTube'a ilk defa katılıyorum. İlk videom. Arkadaşlar bu arada unuttum şunu. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Bildirimleri açarsanız da bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Bu ara abimin videoları da olacak. Hep benim videolarım olmayacak. Abime de abone olmayı unutmayın. Bildirimleri abime de açmayı unutmayın. Abime de like atmayı unutmayın. Az önce dedim bildirimleri açarsınız ne olur diye. Benim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir oyun var, size onu tanıtayım. Bazıları biliyordur. Mesela renk oyunları olur ya. Mesela renk oyunları bir renk seçer de bir renk seçeriz de o renkten olur. O rengin üstüne kalır. Onun aynı, onun da pet hali. Ama ben nerede? Aa.
Şimdi şuradan çık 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 çıkalım. Bu ara buradan az aynı yürüyen merdivenler var. Hemen buradan iniyoruz. Ben bu oyunda çok da iyi değilim. Şimdi bir şey. Bu ara arkadaşlar maç oynanıyor yazarsa da devam ediyor yazarsa da e, o maç dolu olacak, giremiyorsunuz olacak. İyi, ben onu geçtim. İyi değilim demiştim işte arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada ay, ne olacak ki arkadaşlar? Oyun bitti zaten.
Arkadaşlar bu ara erkek kardeşleriniz varsa da abime videolarını izleyebilir. Arabada seviyorsa. Çünkü abim araba videoları araba videoları çekecek. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Ee, aa, sevgimi istiyorsun. Aa, böyle mi?
Durmuyor ki.
Böyleymiş sevgi herhalde.
Hayır hayır, uçuyor uçuyor. Heh. Üzerine tıkla. Tıkla üzerine, köpeğin üzerine tıkla.
Tıkladım.
Nasıl ya?
Arkadaşlar şimdi köpeğimizin sevgi nasıl olacağını bilmiyorum.
Üzerine tıklıyorduk eskiden.
Evet, eskiden üzerine tıklayınca oldu. Şimdi arkadaşlar size bir kaydırak efekti göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi kaydırak var. Ben bu kaydıraktan kaydım, bakın efekti var. Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İzlediği, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.